E, faizler artınca ekonomi daha da durgunluğa girmeyecek mi? Ee, özel sektörün kredi maliyetleri artmayacak mı? Ee, e, öyle olacak, yapacak bir şey yok. Yani öyle bir ekonomi programı uyguluyorlar ki evlere şenlik Turan Bey. Bir ekonomi programının, bir dezenflasyon programının bir kere lüks tüketimi, lüks ithalatı durması, durdurması gerekirken tüketim kalemi durmuyor ama üretim ve yatırım kalemi durarak Türkiye'nin yarınları çalınmış oluyor burada. Bu vahim bir gelişme. Bunların hiçbir ekonomi vizyonu ve mentalitesinin olduğunu düşünmüyorum maalesef. Yangına müdahale eder mantıkla hiçbir mimarileri yok. Burayı söndürelim diyorlar, diğer yan yanıyor. Orayı söndürelim diyorlar, diğer yan aleve veriyorlar. Hayatımda ben Türkiye ekonomisinin bu kadar derbeder, bu kadar entelektüel duruşu olmayan, mimarisi olmayan, ne yapacağını bilmeyen, verimsiz, beceriksiz, muhteris, liyakatsiz ekiplerin elinde olduğunu hiç bilmiyordum. Adeta İmam Hatiplerin Türkiye'nin refahından, özgürlüğünden, hukukundan nasıl intikam alındığını, e, gündelikçilerin, yancıların, e, beleşçilerin, haramzadelerin bütün beceriksizliğiyle iktidarın önünü, sağını, solunu nasıl ele geçirdiğini, Erdoğan'ın tercih ettiği niteliksiz, donanımsız, vizyonsuz, kredibilitesi olmayan, C V'si olmayan bu kadar insanlarla zaten teknik bilim alanı olan, çok sofistike bilgi gerektiren, donanım gerektiren, dünya bilgisi, ekonomi bilgisi, geçmiş bilgisi gerektiren bu işi yapabilmeleri mümkün gözükmemektedir Turan Bey. Dolayısıyla ülkemiz maalesef bütün göstergeler alarm veriyor. Uçağın bütün kırmızı sinyalleri yanıyor. Halkın yaşadığı şeyi halka şikayet etmenin artık gereği kalmadı. Ekrem İmamoğlu'nun bir zamanlar söylediği gibi. Ya halkın yaşadıklarını gidip halka anlatmanın zamanı geçti demişti.